Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tarhanalı ve somonlu harika bir çorba yapacağız. Bu çorbayı benim kızım çok seviyor. Eminim sizin de bebekleriniz çok sevecek. Hadi artık tarifimize başlayalım. Öncelikle somon balığımızı buharda haşlama aparatımıza yerleştiriyoruz. Altına suyumuzu koyduk. Şimdi kapağını kapatıp on on beş dakika kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Küçük bir tencerenin içine iki tatlı kaşığı bebek tarhanası ekledik. bir çay bardağı suyumuzu da ekledikten sonra on on beş dakika tarhanamızı bu şekilde bekleteceğiz. Daha sonra pişirmeye başlayabiliriz. En küçük gözle ocağımızın altını yüksek ateşte yaktık. Şimdi tarhanamızı karıştırarak pişireceğiz. Tarhana çorbamızı kıvam alana kadar pişirdik. Şimdi ocaktan alabiliriz. Şimdi tarhana çorbamızı cam bir kabın içine döküyoruz ve buharda pişirdiğimiz somonlarımızı içine ekliyoruz. Bu arada somon balığı bebeğinizin elinin ayası kadar olması yeterli. Sonrasında somon balığı pürüzsüz olana kadar güzelce blenderdan geçiriyoruz. İçine bir tatlı kaşığı zeytinyağı ekledikten sonra bebeklerimize servis edebiliriz. Evet sevgili anneler, çok sağlıklı ve çok lezzetli olan tarhanalı somon balığı çorbasını yüzünden de anlayabileceğiniz gibi benim kızım çok severek yiyor. Bu tarifi kesinlikle denemelisiniz. Eminim sizin de bebekleriniz çok sevecek. Deneyecek olan herkesin bebeğine şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve tarifimizi beğendiyseniz beğen butonuna tuşlamayı lütfen unutmayın. Sonraki tariflerde görüşmek üzere.